Merhaba çocuklar. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeniniz Nesrin Döner. Bugün ikinci dersimizde sizlerle LightBot programındaki robotumuzu kodlamaya ve verilen görevleri tamamlamaya devam edeceğiz. Evet, hazırsanız ve LightBot web sayfasını açtıysanız buradaki yeşil başlangıç düğmesine tıklayarak kodlamalara başlayalım. Evet, birinci bölümle devam ediyoruz. Evet, resme tıklıyorum tekrar. Birinci dersimizde sizlerle birlikte birinci bölümün birinci aşamasını ve birinci bölümün ikinci aşamasını yapmıştık. Bugün birinci bölümün üçüncü aşamasıyla devam edeceğiz. Evet, üçüncü seçeneği tıklayalım ve kodlamaya devam edelim. Evet, çok iyi olduğumuzu bize burada söylüyor. Tıklıyorum. Evet, yeni bir komutumuz var. Zıplama komutu. Bu komut bana yukarı zıplayacağımı anlatıyor. Bakın, robotumun yukarı zıplayacağını anlatıyor. Tıklıyorum. Ve diğer durumlarda bu komut şunu anlatıyor. Robotumun yukarıdan aşağıya zıplayacağını anlatıyor. Evet, tekrar ekrana tıklıyorum. Faremin sol tuşuyla. İyi şanslar diliyor. Tekrar tıklıyorum ve evet, kodlamaya başlayabiliriz. Evet, robotumun hedef karesi bakın yukarıda. Evet ve gideceğim yol da bakın düz değil. Merdiven basamakları gibi. Evet, yukarıya doğru robotumu çıkarmam gerekiyor. Robotum bakalım öne doğru bir adım ilerleyebilir mi? Hadi deneyelim. Bir tane ileri kodu koydum ve çalıştırıyorum. Evet, tekrar çalıştırıyorum. Bakın robotum yerinde sayıyor. İlerleyemiyor. Çünkü önündeki kare yüksek. Robotumun aşağıdan yukarıya zıplayarak bu yüksek kareye çıkması gerekiyor. Evet, yanlış olan bu kodu kaldırabilmem için faremi eklediğim bu kodun üzerine getiriyorum ve farenin sol tuşuna bir kere tıklıyorum. Bakın, yanlış olan kodu böylece kaldırmış oldum. Evet, ne yapmam lazımdı? Robotumu yukarıdaki kareye, yüksek kareye doğru zıplatmam gerekiyor. Evet, yeni komutumuz burada. Zıplatma kodu. Tıkladım. Hadi deneyelim. Tekrar çalıştırıyorum. Evet, aşağıdan yukarı zıpladı. Önünde herhangi bir kare yok. Robotum dönmeli, yan tarafa doğru dönmeli. Evet, robotum bu eline doğru dönmeli. Sizce robotun bu eli hangi eli?
Evet, aferin çocuklar, çok iyisiniz. Bu robotun sağ eli. Robotum sağa doğru dönmeli. Sağa dönüş kodumuz, evet, burada. Hadi tıklayalım ve çalıştıralım. Çok güzel. Robotum şimdi aşağıdan yukarıdaki yüksek olan kareyi tekrar zıplamalı. Evet, zıplama kodunu koydum. Tekrar çalıştırıyorum. Çok güzel. Önünde kare yok. Artık bakın burası boşluk. Robotum tekrar bu tarafa mavi kareye doğru dönmeli. Robotumun bu eli hangi eli oluyor çocuklar? Evet, çok güzel. Bu robotumuzun sağ eli. Sağa döndürüyoruz. Ve robotum yüksek kareye, mavi kareye doğru zıplayarak çıkacak. Ve ulaştığı mavi karede ne yapmalı en son? Işığını yakmalı. Acaba bu üç kodu doğru bir şekilde sıralayabildik mi? Hadi çalıştıralım ve test edelim. Evet, çok güzel. Doğru bir şekilde hedefe ulaştık ve birin üçüncü aşamasını tamamlamış olduk. Hadi devam edelim. Yeşil ilerleme düğmesine tıklayalım. Evet, bakın 1'in 4'ündeyiz şu an. Evet, çok farklı bir yol. Acaba robotum bu mavi hedefe nasıl ulaşabilir? Hangi yolu takip etmeli? Evet, robotum mutlaka bir kere yukarıya doğru çıkmalı. Bu yoldan da gidebilirim. Ön taraftan ilerleyip bu şekilde de devam edebilirim. Hadi robotumuzu buradan ilerletelim. Öne doğru iki adım ilerlesin. Çok güzel. Şimdi önünde kare yok artık. Robotumuz dönmeli. Robotumuzun bu eli hangi eli? Evet. Harikasınız. Bu robotumuzun sol eli oluyor. O zaman robotumuz sola doğru dönmeli. Ve yüksek kareye zıplayarak çıkmalı. Hadi bakalım test edelim. Doğru bir şekilde yaptık mı? Çok güzel. Şimdi robotum aşağı doğru nasıl inecek? Hadi bir ilerleme kodu koyalım. Bakalım robotum ilerleyebilecek mi? Çalıştırıyorum. Bakıyorum. Hayır, robotum yerinde saydı. İlerleyemedi. Çünkü önündeki kare aşağıda ve aşağıya zıplayarak inebilir. En son eklediğim yürüme kodunu bakın üzerine fareyle gelin. Farenin sol tuşuna bir kere tıklıyorum ve kaldırıyorum. Aşağı zıplayarak inecek. Aşağıdan yukarıya zıplayarak çıkacak ve tekrar zıplayarak mavi kareye ulaşacak. Acaba kaç kere zıplayacak buradan? Hadi birlikte sayalım. 1, 2 ve 3. 3 kere zıplayıp mavi kareye ulaşacak. 1, 2 ve 3. Evet, mavi kareye ulaşınca ne yapacaktı?
Işığını yakacaktı. Hadi deneyelim bakalım gerçekten doğru bir şekilde sıralayabildik mi? Evet, çok güzel, harikasınız. Dördüncü turu da iyi bir şekilde tamamladık. 1'in 4'ü tamamlandı. Devam edelim bakalım. Evet. Remember, hatırla diyor bakalım. Neyi hatırlamalıyız? Diyor ki mavi ışığımızı bütün mavi karelerde yakmalıyız diyor. Unutmayalım, hedefleri sayısını arttırmışlar demek ki burada. Bakalım kaç hedefimiz var. Hadi tıklayalım buraya. Evet. 1'in 5. aşamasındayız ve inceliyorum. Robotum bu sefer yüksekte. Yukarıdaki kareden aşağıdaki karelere doğru yol almalı. 1, 2, 3 tane mavi kare var. Robotumuz 3 hedefte ışığını yakmalı. Evet, şu an robotumuz hangi kare üzerinde duruyor çocuklar? Evet, çok güzel. Robotumuzun şu an üzerinde durduğu kare mavi renkte. O zaman ne yaparak başlamalıyız? Evet, ışığımızı yakarak başlamalıyız bakalım. Çok güzel. Hadi devam edelim. Yüksek kareden aşağıdaki kareye ne yapacaktı? Evet, harikasınız. Zıplayarak iniyoruz tabii ki. Çalıştıralım bakalım. Çok güzel. Önünde bir kare var. Bir kare yürüyecek. Devam edelim bakalım. Evet, artık önünde herhangi bir kare yok. Robotumuz dönmeli. Bu eli robotumuzun hangi eli oluyor? Çok güzel. Bu eli robotumuzun sol eli. Hadi onu sola doğru döndürelim ve bir adım ilerletelim bakalım. Evet, çok güzel. Mavi kareye ulaştı. İkinci mavi karedeyiz. Hadi orada da ışığımızı yakalım. Tekrar çalıştırıyorum. Çok güzel. Şimdi zıplayarak aşağı inmeli. Tekrar çalıştırıyorum. Doğru gittiğimden emin olmak istiyorum. Çok güzel. Önünde kare yok. Şimdi robotum bu eline doğru dönmeli. Mavi kare bu tarafta. Evet. Bu onun sol eli. Hadi sola doğru döndürelim ve 1, 2 kare ileriye doğru yürütelim. 1, 2. Sonra da ışığımızı yaktıralım. Bakalım kodlarımızı doğru bir şekilde sıraladık mı? Evet, evet.
Çok güzel. Harikasınız çocuklar. 1'in 5. aşamasında çok iyi bir şekilde tamamladık. Bugünkü dersimiz bu kadar çocuklar. Siz ileriki aşamaları da evde kendiniz deneyebilirsiniz, yapabilirsiniz. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın çocuklar.